Selamlar. Bugün sizlerle e, Minecraft çakması bir tane oyun oynayacağız. Evet, bu kadar. elli milyon izlenme almış, elli milyon indirme almış. Bayağı iyi bir şey olarak gözüküyor. E, karakterlere bakalım önce. Ayarlar. Dokunma, global kaynaklar, depolama, mepolama, seçim. Çok değişik bir şey lan. Video. Aynısı. Vay be.
Vay canına!
Oynayalım bakalım. Girdik. Devam et. Gerek yok. Bu Minecraft'ta bilgisayar mı acaba ya? Bir de kayıt almıyormuş, tam alıyormuş. Çok merak ettim. Ana. Ey sen ben bunu ya. Yani. Ben. Evet, geri geldik. Şu ayarlar kısmında bir girebilmeyi başarırsak. Harika. Ah tamam, girdi. Ee, dokunma. Bunu seçeceğim ben, bunu sevmiyorum ki. Çoklu oyuncu. Profil. Oyun. Hepsini aç. Hepsini aç. O da en ufak fikrim bile yok. Hepsini aç. Ona devam et. Y envanter. Ha. Ay. Çok değişik bir şey. Bak da aynısı ve bildiğin. Yani çok değişik bir şey yok. Sanki bir şey gibi. Texture pack yapılmış gibi. Kadem ne karakter ya, Allah Allah. Ne kızım ben. Ee, tamam hocam, yaptık da yani. Yani pek bir ekstra bir şey yok. Değişik. Hemen yapalım.
Neyse. Sonra bir şey daha deriz. Şimdi şöyle.
Oha.
Dur.
En
Baltayla taş kıran ilk insan.
çıkan derken lan.
Aha. Bakır. Cebellize deriz. Ben şey merak ediyorum. Köyleri merak ediyorum.
Tamam da
Bu arada gece oluyor.
Çava akri keçi keçi be. Keçi
Ben mesela takılmam lazım. Hadi yatak.
Keçi yani.
Çok ilginç bir şey.
Şey,
Oh. Çok değişik bir şey. Nasıl yapacağım lan burada? Ha şu zıplanıyor. Ama aşkın değilim bunlara.
Bilmiyorum ki
Ya işte bu kötü ya.
Sesi mecburen.
Çok rahat zıplayamam ben. Bu arada gece oluyor. Hayırlı olsun. İhtimalle öleceğiz. Koymadım. Portalda kapalı. Ben sana bir yer bulmam lazım. Açlık varım şu an. Aha. Oy. Dur dur dur. Çok güzel maden lan. Bekle, ne gidemiyorum ben bir yere. Vay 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 vay. Vay vay. Şimdi kazayım ben. İçine gireyim ben. Gece dostuma tekrar geleceğim ben.
Beşik. Ama ben eskiye geri döndüm. Bir dakika dur şu. Hazır kılmış. Çok saçma sapan bir şey ya bence. Kötü. Yani benim için. Görüntü güzel. Şu yön tuşları biraz sıkıntı benim için. Bayağı hem de. Neyse bu kadar. Bir kontrol ettik, şey yaptık. Ee, öyle. Video bu kadar. Her bu menüye girdiğimde ne olası şey beni gol atıyor. Abicim bir dakika dur. Ben eğitim modu geçeceğim abicim. Bir saniye. Peki biraz nasıl uçacağım ben? Ha, hadi. Ha. Tıklamam lazımmış. Anladım. Değişik. Pizzam yanında bekle bekle. Onu şortu geçirip dur gelemedi. Ben niye buradayım? T N T atar yapacağım lan bekle. Bak burada şey yarıyor mu? Dur lan bekle, T N T atar yapacağım ben buna. Durun bekleyin. Ee, hı. Dağıtıcı. Redstone. Ben bunu yapıp geleceğim bak bekleyin. Evet. Yaptık. T N T atar. İnşallah çalışıyordur yani. Böyle bir sistemi vardı yanılmıyorsam. Hadi çalıştıracağız ya Allah.
Fırladı lan. Bir şey buldum, bekle bekle bekle. Ben yukarı gitmesini engellesem, fırlamasını daha doğrusu şöyle ileri doğru fırlasa. Gayet iyi lan. <laughs> Güzel bir şey yaptık ama ee, bence oldu yani. Yani biraz daha yakın kadraja gibi gidiyor. Ee, merak ettim, kapatsam acaba ne olur? <laughs> Kötü fikirmiş. Ama sonuçta işe yaradı. Bu videoda arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Bizim zaten uzun video biraz gelmez. Yani zor gelir. Bakalım duruma göre.